Hatay'ı fuarlar, festivaller ve eğlence şehri kimliğine büründürecek Expo iki bin yirmi bir bunu açılış günündeki muhteşem bir konserle herkese gösterdi.
Muhteşemdi gözümden düşüşün, son masum parçamı.
Türk pop ve rock müziğinin sevilen ismi Göksel, Expo iki bin yirmi bir Hatay'ın resmi açılışında verdiği konserle Hataylılara ve sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı.
Aldanmam, ağlayamam da. Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel bir gün bugün ve çok önemli bir gün bugün. İskenderun'a, Ar, Ar, Arsuz'a, Hatay'a, bütün bu bölgeye hayırlısıyla güzellikler getirsin inşallah.
Arsuz'daki Expo alanında sahneye çıkan Göksel, sevilen şarkılarını dev organizasyon ve Hatay için söyledi. Expo meydanını dolduran binlerce Hataylı Göksel'in şarkılarına hep birazdan eşlik ederek hem Expo'nun hem de baharın coşkusunu doyasıya yaşadı. Konser sonunda Hatay Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Adnan Özkaya, C H P Hatay Milletvekili Suzan Şahin ve Hatay Büyükşehir Belediyesi yöneticileri başarılı sanatçıya eğlence dolu anlar için teşekkür ederek çiçek hediye etti.
Ve hepimiz hoş geldiniz diyorum tekrar. İyi eğlenceler diliyorum ama tıpkı o vatan sevgisi gibi Lütfi Savaş'ın Hatay sevdası ve sevgisi var.
Bugün açılışı yapılan ve bu konserle sizlerle beraberiz. Arsuz'a kazandırdığımız bu güzel mekanı için Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Lütfü Savaş'a ve ekibine hep beraber sizin adınıza teşekkür ediyorum.
Expo iki bin yirmi birin mimarı Sayın Doçent Doktor Lütfi Savaş Bey'e de buradan teşekkür ediyoruz.
Sevgiler getirdiniz.
Ay, hoş bulduk. <laughs> Bu barış şehrinin mis kokulu çiçeklerini aldım hepiniz için.
Biz Göksel'le yeniden renklendik değil mi?
Arsuz'dan, Antakya'dan, İskenderun'dan, Belen'den, kısacası Hatay'ın dört bir yanından Arsuz'daki Expo alanına giden binlerce Hataylı uzun süre konuşulacak mutlu, huzurlu ve eğlenceli bir geceyi geride bıraktı.
Tatlı günler, bir yokluk çok beraber. Yıllara ya burada ya başka yerde. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.